Arkadaşlar ben Berkay. Öncelikle hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yaklaşık on gündür beklenen çekiliş videosunun sonucunu açıklayacağım. Şu an çok hızlı konuşuyorum, kusura bakmayın, heyecandan birazcık. Arkadaşlar bu videoyu yaklaşık on gün önce paylaştım ben. Dedim muhabbet kuş çekilişi yapıyorum. İsteyen kuş ya da isteyen para alacaktı. Bir on çift kuş gösterdim. Bunların içinden üç takım yumurtladı. Hatta sizin görmediğiniz dört takım oldu. Bir tane albino ile rainbow var ya, onlar da yumurtladı. dört takım kuşun altı şu anda dolu. Eğer şimdi top, toplamda bin kırk tane kazan, katılan kişi var. Bunların arasında sadece bir tane şanslı kişi kazanacak. İnşallah en çok isteyene, en çok isteyen kazanır ve en çok, nasıl diyeyim size, heveslenen, emek gösteren kişi kazanır. Şu anda sesim birazcık bozuk olabilir ve zorlanıyorum konuşmakta. Birazcık şey, hastayım. Şimdi arkadaşlar ben artık kamerayı alacağım. Kazanan kişiyi göstereceğim sizlere. Daha yapmadım. Beraber hep birlikte yapacaktık. Bundan önce bir şeyler daha diyeyim sizlere. Gerçekten ben canlı yayında yapacaktım bunu. Bir nasıl diyeyim sizlere. Bazı arkadaşların kafasında şey olabilir. Ya bu kurgu yapıyor falan, o, o, o tipte şeyler olabilir. bin kırk kişinin de kurgu yapmam çok zor. Yani istediğim birine çıkartmam çok zor yani. bin kırk kişi var. Arkadaşlar gerçekten canlı yayında yapacaktım. Neden yapmadım derseniz kendime güvenemedim. Bir hata yaparım, rezil olurum falan diye. Kendime güvenemedim. Yani özür diliyorum. İnanabilirsiniz ya. Söz veriyorum ki bir şey yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar ben artık kamerayı alayım. Durdurayım videoyu. Kim kazandıysa görürüz. Şimdi artık kameraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar şu anda tekrardan geldim. Kayıt yapacağım. Şu anda yeri yaptım, ayarladım. Şu anda bin kırk kişi katılmıştı. Hala şu anda bin kırk. Bismillahirrahmanirrahim basıyoruz. Kazanan üç yüz altmış beş numara. Hayırlı uğurlu olsun. Kim çıkarsa inşallah en çok isteyen birine çıkmıştır. Şöyle bir alayım. Tekrardan göstereyim sizlere. Bakın arkadaşlar, kaç tane rast gelen sayıyı bir yaptım. En küçük değer bir oldu. En büyük değer de yüz bin kırk. Böyle ayarladım. Çıkan kişi üç yüz altmış beş numara. İnşallah hayırlı uğurlu ol-, olsun. Kim çıkmışsa. Şimdi arkadaşlar videoyu durdurayım. Tekrardan gidelim. Kim olduğunu sayalım. Kimse hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar şu anda tekrardan geldik. üç yüz altmış beş numara çıkmıştı. Şimdi üç yüz altmış beş numarayı sayacağız. Eğer kimse hayırlı uğurlu olsun, o kazanmış olacak. Şimdi çekiliş videomu hemen açıyorum. Bakın diğer videolar da var. Şuradan çekiliş videomu açayım şöyle bir. Toplamda bin yorum gözüküyor burada ama gerçekte bin kırk tane yorum var. Ee, YouTube, YouTube Stüdyo'dan baktım. Şimdi kendi yorumumu da sayacağım çünkü YouTube Stüdyo'dan da sayıyor.
Şimdi arkadaşlar birazcık hızlandıracağım. Belli bir süre sonra birazcık sayalım beraber. bir, iki, üç, dakika arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar bundan sonra hızlandıracağım. Siz de istiyorsanız sayabilirsiniz. Yanlış olmasın. Eğer yanlış yaptıysam siz de aşağı yorumlara yazarsınız. Bundan sonra hızlandırdım. Geçtik. Geçtik. Arkadaşlar şu anda burası iki yüz altmış beşinci numara. Muhabbet Kuşu Türkiye kanalı kazandı. Ona hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar eğer kazanmayan arkadaşlar da üzülmesin. Yeni yeni çekilişler olacak. Bir dakika şöyle bırakayım telefonu. Yeni yeni arkadaşlar çekilişler olacak. dört yüz aboneye yaklaştık. dört yüz abonede bir çekiliş olacak. Habere çekilişler yapmayı düşünüyorum. Eğer kazanamadıysanız üzülmeyin. Şimdi arkadaşlar şu, şuradaki aynı zaten, bunların hepsi aynı kişi. O yüzden herhangi birine yazabiliriz. Önce şöyle alalım telefonumuzu elimize. Yazalım. Birazcık şöyle birazcık yazamam burada ben, bir dakika. Tek elle nasıl yazacaksam.
Tebrikler. Bir dakika. Ne, netlemedi. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Tebrikler. Çekiliş. Bir dakika, çekilişi. Çekilişi. Sen. Şöyle yazalım, yollayalım. Şu anda yanlış yazmış olabilirim. Şu anda görmüyorum. Tamam. Bir de bu arkadaşımızın yorumunu sabitleyelim. Arkadaşlar şimdi kazanan belli oldu. Muhabbet bir dakika. Muhabbet Kuşu Türkiye kanalı kazandı. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bir çift muhabbet kuşu alabilir. Ya da isterse iki yüz lira para alabilir. Para para iki yüz lira vereceğim. Söyleyeyim. İsterse ya iki yüz lira para alabilir ya da muhabbet kuşu alabilir. Videomuzu durduralım bir. Arkadaşlar isterse bir çift kuş, kafes, bütün ekipmanlar ya da para alabilir. Ama arkadaşlar bana bu hesapla yazmak zorunda. Söyleyeyim yani. Bu hesapla yazmazsa gerçekleşmez çekiliş. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız bu aralar habire çekiliş videosu yapacağım. Kanalıma abone olun, takipte kalın. Haftada bir kere falan böyle çekiliş yapmayı düşünüyorum.